Bank satıldı. Malatya'da da birçok ilde. Onların arsalarının fiyatına fiyatı bile hakkıyla verilmedi. Değil içindeki tesislere bakın. E, hepsi peşkeş çekildi. Çimento satıldı. Çimento işçilerinin feryadını TEDAŞ çalışanları, e, elektrik kurumu çalışanları seyretti. Elektrik kurumu e, satıldı. Onu tekelciler seyretti. Tekelciler yaka paça atıldı. Onu petkimciler seyretti. Petkimciler e, atıldı gitti. Herkes birbirini seyretti ve herkes tasfiye oldu.
Herkes birbirinin yok olmasını seyretti aslında.
Şimdi Türkiye, evet ekonomi güzel, kağıt üzerinde güzel görünüyor da kardeşim biz ne üretiyoruz ki ya? Yani ithal ikameli, genelde ithalda ondan alınan vergilerle bütçenin şiştiği ama evet yani Türkiye'de enerji, enerji bağımlısı yüzde seksen beş yurt dışına enerjide bağımlı bir ülkeyiz ve dünyada otomobil üretemeyen bizim nüfusta ülke kalmamış.
Distribütör bir Türkiye var ya. Küresel firmaların bayileri.
Bak İran'ın çok marka otomobilleri var. Kendi silah sanayini geliştirmiş, nükleer çalışmaları var, kendi uçağını üretiyor, kendi füzesini üretiyor. Türkiye ne üretiyor ya? Ya Türkiye'de Aselsan'da makine, kimyada yeni yeni çalışma yapılıyor.
Bisiklet üretiyor.
iki yüz kilometre, üç yüz kilometre mesafeli karadan karaya füze denemeleri yapıyoruz. Yani Türkiye uçtu şuraya geçti, işte Marmaray'a yapıldı, boğazın altından geçti. Bunlar hikaye. Bakın siz kendi güvenliğinizi sağlayamazsanız, enerji imkan ve kaynaklarınızı temin edemezseniz siz her zaman ilk ambargoda iflas edersiniz. Türkiye bir ambargo bir ay uygulandığı an e, içe kapanır, her şey alt üst olur.
Şimdi buradan buradan gene e, şeye geçeceğiz.
Yani ben başbakanın kararlılığına dikkat çektim.
Dershaneye.
Dedim ki bakın tekel gibi bir kuruluşta başbakan dik durdu.
Evet.
Bu tekel kapanacak, tütün kapanacak dedi.
Şimdi
Aynı dershane meselesinde de aynı kararlı görünüyor.
şimdi evet kararlı ama neyle kararlı? Kendiniz söylediniz. Şimdi Marmaray'ı da söyledi, söylemişken evet. İşte asrın olayı, büyük olay falan falan. Geçtiniz mi hiç?
Yok.
Siz?
Geçmedi.
Siz geçtiniz mi?
Ben de geçmedim.
Ben de geçmedim. Demek ki asrın olayı değil. Yani asrın olayı, hay küçümsemek olarak demiyorum.
Yok, o küçümsemek de gerekmez. Evet.
Asrın olayı değil. Zeynel Beyciğim niye değil biliyor musunuz? İstanbul yarımada. Yani dört tarafı dört tarafı deniz olan. Yani neredeyse sekiz tarafı deniz olan e, bir coğrafya. Denizini zaten az kullanan bir İstanbul şimdi daha çok, yani daha az kullanacak bir İstanbul'a doğru. Şimdi ben küçümsemiyorum. Kaç milyar dolara mal oldu bu?
Beş buçuk.
Beş buçuk milyar dolara Türkiye'nin E, gelişmiş ülkeler sınıfına geçmek için e, açığı kapatacak eğitimde, sağlıkta, efendim birçok şeyde bir dünya işleri halledecek bir proje. Yani öncelik ve birincilik açısından. Yoksa kimse ne köprüye ne şeye karşı olmamalı. Gelişmeye, moderniteye hep evet doğru. Şimdi buradan şeye geleceğim. Ö, işte özel okullar kandırmacasına e, yani şimdi böyle bir şey var.
Evet.
Şimdi dershaneler üzerinden siz şimdi dershanecilik yapıyorsunuz. Sizin dershanenizi özel okuluma çevirmek için ne kadar bir sermaye gerekiyor? Bir hesap yaptınız mı? Yani hadi dershaneciler gibi olalım, düşünelim, empati yapalım.
Evet.
Şimdi mevcut dershaneyi hükümet size e, e, dayatıyor, arsa vereceğim diyor. Geldiler mi, teklif ettiler mi size? Böyle bir yazı geldi mi?
Yok, ortada zaten bununla alakalı bir muamma var. Ne kanun taslağı var, ne herhangi bir şey var. Sadece gerçekliğini gördüğümüz bir S B S kalktı. Yerine ne geldi? Merkezi sınav sistemi. Yani burada ne var?
Değişen bir şey yok.
Yok, çok şey var. Ee, bir dönemde altı dersten sınava giriyor. Yılda on iki sınava giriyor. Şimdi zaten e, yani şimdi Başbakanın eleştirdiği bir konu var. Çocukları diyor yarış atına çevirdiler. Doğrudur. Ama bu sistemi on iki yıldır siz idare ediyorsunuz. Niye iyisini getirmediniz? Her dönem bir bakan değiştirdiniz. dört artı dörtü işte çok ciddi manada kamuoyuna yansıttınız ama karşılığında insanlar ne aldı? Hiçbir şey. Sadece bir kaos ve bir çatışma kültürü gelişti. İşte başbakan gibi düşünenler bir tarafta, düşünmeyenler bir tarafta. İşte e, bunun birçok örnekleri vardır. Yani bu gezi olaylarından tutun geçmişi karıştırılan bir yığın mesele var. Ve hepsinde de bir kutuplaşmaya gelmiştir. S B S kalktı dedi veliye. Tamam, çok güzel, kalksın.
Yerine konan şey daha mı vahim?
Da daha daha vahim. Şimdi çocuk şimdi haftaya sınav var. Sınavdan sonra göreceğiz. Şimdi çocukların dershaneye göndermeyen veli netice kötü olduğu vakit tutacak çocuğun elinden, getirecek tekrar dershaneye. Dershaneyi kapattık, kapatacağız diyor Sayın Başbakan. Müsteşarı diyor ki kapatmayacağız diyor, dönüştüreceğiz. Şimdi biz kime inanacağız? Bu işin e, uzmanları nerede?
Güzel.
Hangi ihtiyaçtan kaynaklandı bu?
Neler sunuyorsunuz? Yani e, ortada her şey bir muamma. Sadece Başbakanın o anki e, sinir sistemi ya da e, etkilendiği bir alan ya da karşısındaki bir tehdit unsuru.
Yok. Burada büyük rantlar vardır eminim.
Tabii tabii kesinlikle var mutlaka. Mesela ruhsat toplayan kurumlar var. Teklifler geliyor.
Ne demek?
Mesela işletmeniz var, dershaneler kapatılacak. İşte sizin de zorluğunuz var. Diyor ki ya tamam siz de kurumunuzu bize devredin. İşte sen de zaten bunalımdasın. İşte bir taraftan vergi borcu, bir taraftan sigorta prim borcu, öğretmen borcu.
Endişe altındasın.
Çünkü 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 öğrenci öğrenci alan tabii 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 öğrenci kayıt edemiyorsun.
S S K hemen E haciz.
Çünkü başbakan demiş. Dershaneler kapanacak. Yani veli kim inanacak?
Başbakan.
Şimdi bana mı inanacak? Ben kayıt alırken kırk takla atıyorum.
Hani tüccar mantığıyla bakalım ya da başbakana mı inanacak? Tabii ki başbakana itibar edilecek değil mi? Bu ülkeyi yönetiyor. Fırat'ın kenarındaki koyundan sorumlu olan başbakan bu ülkedeki herkesin ihtiyaçlarından da sorumlu. Millet ona itibar edecek. E, öğrenci gelmeyince e, kurum nasıl çalışacak? Çalışamayacak. E, iflasa doğru, tabii, iflasa doğru giderken tabii, tabii iflasa doğru gideceksin.
Vergi veremeyecek, S S K'ları ödeyemeyecek.
O arada işte bir arayışta olacaksın. İşte o arada da sihirli birileri gelecek. İşte onlar kim? İşte önümüzdeki süreçte bunları göreceğiz.
Barzani'nin ortak olduğu şirketler.
Ya, tabii ki şimdi teşvik vereceğim diyor. Ya şimdi ben İstanbul'da e, yeşil alan yok nefes almaya ben nereden arazi bulacağım?
Ben şimdi Mustafa Bey e, e, birebir e, işin içinde ya, e, e, bunu özel olarak da biliyorum.
Tabii. Evet.
Ben mesela size Milli Eğitim'den bir yazı geldi mi? İşte dershanelerden dolayı bir yasa var, teşvik, şunlar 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 şeklinde.
Yok. Kesinlikle gelmedi. Daha ortada bir yönetmelik belli değil. Yani dershaneler okullara dönüştürülecek mi? Nasıl dönüşül, dönüştürülecek? Ya da e, istenen özel okullarda mesela belli kavra şeyler vardır. İstenen şeyler vardır. İşte okulun e, belli bir metrekare alanı, e, işte e, oyun alanı, e, laboratuvar filan bir takım şeyler vardır. Yani bunları isteyecekler mi? Çünkü e, hiçbir dershanede bunları belirleyebilecek yer yoktur. Yani bir bahçesi yoktur, laboratuvar alanı yoktur.
Ama zaten diyor ki merdiven altı dershanecik bitti diyor.
Aks
Siz çıkacaksınız işte arsalı marsalı bir yerde böyle kompleksli bir okul yapacaksınız.
öyle İstanbul'da öyle bir alan varsa insanlar gidip de e, okul yapmazlar. Yani o parayı ona bağlamazlar. Öyle bir alan yok.
Peki böyle bir okulun maliyeti nedir?
Yani öyle bir okul için e,
on trilyondan aşağı olmaz.
yani tabii büyük
Arsası evet.
Ya adam iki yüz milyar, yüz elli milyarlık sermayeyle dershane yürütemiyor. Nasıl on trilyonluk şey yapıyor?
Bunlar mümkün değil tabii bunlar.
işte şimdi bu bu mesele tamamen aslında merdiven altına döndürür.
Gerçekçi olalım.
Yani dershanelerin normal milli eğitimde ruhsatlı dershanelerin kapatılması insanların işte dairelerde, etüt merkezlerinde, merdiven altlarında vergisiz, e, kontrolsüz.
Niye başbakan neden vergi almak istemesin?
E,
Yani bir hükümetin en büyük önemli e, gücü, sermayesi vergidir.
şimdi az önce programın başında konuştuğumuz konular e, bence bu sorunun cevabı.
Başka
Yani e, az önce söylediğim gibi e, filler
tıpkı özelleştirmedeki gibi e, burada da bir şey mi var? Bir peşkeş mi var? Yani
peşkeşten ziyade siyasi dengeler olduğuna inanıyorum ben. Siyasi dengelerden dolayı e, bu dershaneleri kapatırım söyleminde bulunuyor Başbakan. Kapatırım bilmiyorum. Kapatırsa çok önemli bir hadise var. Yani şu anki dershanelerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın e,
şu bilgisayarın şeyi bitmeden e, Tayfun Kütük e, soruyor. Diyor ki İmam Hatiplerde kız öğrencilere kız öğretmenler mi eğitim verecek? Konumuzla ilgili olmasa da böyle bir soru geldi. Evet, devam edelim.
Şimdi yüz bini aşkın öğrenci şu anki dershanelerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, kontenjanından ücretsiz bir şekilde okutuluyor. yüz bin öğrenci çok önemli bir rakam. Ücretsiz bir şekilde istihdam ediliyor. Şimdi bunlar ortadan kalkacak. Fakir öğrenci, fakir e, öğrenciler okuyamayacak. Tamamen zengine yönelik bir e, çalışma yapılmış olacak. Zengin öğrenci bir şekilde zaten özel derslerle üniversite sınavını kazanacaktır. Yine olan fakir insanımız olur.
Peki, peki e, e, yine ben cemaatin e, şeyine döneceğim. Cemaatin kanaat önderleri diyorlar ki e, bu Oslo'da başlayan bir süreç.
Evet.
E, Oslo'da P K K ve APO e, dershaneler kapatılmasını istedi diyorlar. E, şimdi Sayın Başbakan kızıyor bu iddialara. Bir an için öyle duralım. Oslo'da böyle bir şey var yok o ayrı ama burada Barzani'nin gizli ortağı olduğu bu büyük kolejler, e, bakın e, bu çok önemli bir şey aslında. Sıra, ya her semtte şu anda görüyorum. Bizim e, Sabancı Koç üniversiteleri bile o binalar kalite yok o bina.
Evet.
Öyle öyle binalarla yapılıyor bu iş. E, e, yani insan böyle biraz hani çapraz sorgu ya programımızın adı. İşin kodlarını çözmeye baş çalıştığımızda şöyle bir şey gözüküyor hakikaten. Oslo istiyor, cemaat böyle diyor. Bir yerler kapatılıyor. Yerine ikame edilecek şeyler hazırlanıyor. Hazırlanıyor yani. Sayın Başbakan
Ya öyle bir şey yok yok. Yerine ikame edilecek bir şey yoktur. Ben yaptım oldu. Böyle bir hazırlık
Ta, ikame edildi.
Zaten ben
yok yani.
Hayır hayır ikame edildi de kılıf, kılıfı hazırlanıyor şu anda.
yapıyor zaten.
Yani e, okulların e, e, dershanelerin kapatılmasına karşın ben okul açacağım diyor. İyi de e, okul açtıracağım size diyor ama aslında okulu başkalarına yaptırmış, bitirmiş işi. Şimdi e, aslında tam da bu işte, bu işin içinde olanları bu işin içinden çıkartıyor, atıyor bir kenara. Yani hakikaten e, özelleştirme şeyine baktığımız zaman, mantığına da baktığımız zaman hakikaten Türkiye'de öyle bir e, e, milyar dolarların e, üretilen rantların peşkeş çekildiği şeylere bir bakın.
Evet.
Yani keşke ülkemizde kalsa, keşke kendi sanayicilerimize kalsa. Yok. Ya Türkiye'de ismi Türk olup da e, yabancı olmayan şirket yok ya.
Evet.
Şu marketlerin, büyük marketlerin bir tanesi Türk değil biliyor musunuz? Yani buna e, Koç grubunun, Sabancı grubunun böyle devasa holdingler de dahil çekildiler piyasadan.
Ben size bir de...
Otomobil fabrikasından bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani e, Koç distribütör. Sabancı çekildi şeyden.
E, yani böyle devasa kuruluşlar e, bu işin arkasında duramıyorsa Türkiye'de hangi hesapta bir iş adamı kalkacak da bu işleri yapacak?
Şimdi ekonomide çok basit bir şey vardır, özür dilerim.
Ya bu görüneni, bir de işin görünmeyeni var. Nedir biliyor musunuz? Mesela bu tekelden otuz bin çalışan kapı önüne indirildi. Dediler ki siz size bir sıfat verdik. Siz dört C'lisiniz. dört C statüsünde devlette ihtiyacı olan yerlerde çalıştırılacaksınız. sekiz yüz elli T L'ye, dokuz yüz T L'ye bu ayda iki buçuk milyar maaş alan on yıllık, yirmi yıllık işçileri karga tulumba kapının önüne indirdiler. Yaşları kırk ile elli civarında, emekliliklerine üç beş yıl, on yıl kalmış kimseler yeniden bir sanat öğrenip iş yeri kurup açıp çalışma imkanları yoktur. Çünkü nereye gitse genç dinamik insanlar varken kırk yaşındaki adam ne diye adam alsın, işletmesinde çalıştırsın. Bunlar mecbur köle gibi devlet kapısında, hastanelerde, milli eğitimde hademe olarak, bunlar vasıflı katip olarak diyelim çalışıp hizmet verdikleri kurumdan kapı dışarı edildiler. Okullarda süpürge ellerine, paspas ellerine tutuşturdular bunların. Ayda sekiz yüz T L'ye, dokuz yüz T L'ye kendiyle aynı işi yapıp iki üç milyar alanların başlarında amir olduğu bir köle durumuna düşürdüler dört C'lileri. Başbakan dedi ki tek elden çıkanlar mağdur olmayacak dediler. O otuz bin insanın içerisinde ben size yemin ediyorum devlet beni yalancı çıkarsın, istatistiğini yapsın, yüzde yirmisinin rahat boşanma davası ve aile huzursuzluğu var. Evleri başlarına yıkıldı. İnsanlar yaşarken öldürüldü. Depremde insanların başına evi yıkılıyor. Üç gün ağlıyorsun, ölüyor. O kapı önüne indirilip dört beş yıldır özelleştirmeden dört C'li pozisyona düşürülmüş e, aileler perişan oldu. Bir veya iki çocuğu üniversitede okuyan öldü. Dediler ki siz dokuz yüz T L ile hayatınızı idame ettireceksiniz. Bir kişinin, iki kişinin bir aylık asgari geçinme endeksinin bin beş yüz olduğu yerde,
Ondan sonra bir evde kızla öğrenci var mı diye gündem oluşturuyorsun.
evet. Şimdi o, o dokuz yüz T L'ye dört C'de çalışan çocuklar maaş durumları bu yıl düzeltildi.
O da başka bir konu. O
bin yüz liraya, bin iki yüz liraya e, çıkarıldı. Bu son dört beş yılda e, altınlarını, yüzüklerini, o nişan yüzüklerini, evlilik yüzüklerine kadar sattılar. E, birçoğu boşandı. Şimdi ben buradan üniversite kürsülerinde bulunanlara da çalışma konusu olarak soruyorum. Gidin o dört C'li e, insanların bu özelleştirmeden kapı dışarı edilenlerden bir yüz tane aile alın.